Merhaba arkadaşlar, bugün size YouTubers Life nasıl indirilir ve bunun da serisi gelecek. Şimdi gördüğünüz gibi kanalımız çok iyi oldu, gelişti. Yani bayağı iyi. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz, yirmi dört, on altı, on dört falan. Şimdi benim verdiğim linkten ilk önce uTorrent'i indiriyorsunuz. Buradan deyip normal indirin. Çünkü onlar olmaz. Bedava. Şimdi <clears throat> e, soru cevap yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. E, o yüzden sorularınızı altta bu video veya diğer videolarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bunu açıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz. Zaten bu direkt açılıyor sanırım. Bilmiyorum. Kur-, kuruca, kurulacak şeyse kurun. Şimdi bir de bunu indiriyorsunuz. Ben de indireli işte. Sonra ben de indireyim. Bir şey olmaz. yirmi üç K K B. Hadi. Ha, şimdi buna basınca bu zaten direkt torrentte geliyor. Burada indiriyor. İşte indirecek ve gönderiliyor diyecek. Tamamlanan olacak bir de. Bunu basın. Devam ete basın. Sonra gelecek böyle bir şey. Bu üç D M Game'e basın. YouTubers Life'a girin. Bunu YouTubers Life'a girmeyin. Bunu çıkartın. Biraz uzun sürüyor ama yani kötü yorum atmayın arkadaşlar lütfen. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Ee, oyunu da açacağım, hatta göstereceğim bunu da. <clears throat> Şimdi hızlıca yükleniyor. Ee, soru cevap için en az böyle beş altı soru lazım. Atarsanız sevinirim, sevinirim. Ee, videolar atmıyordum. Çekemiyordum. Çünkü doğru düzgün bir program arıyordum. Bugünlere gelmiş, nasip olmuş. Dakika. Şimdi o bir de böyle çıkartılacak. bir gigabayt gitti.
<clears throat> Böyle sesim ince ama benim sesim çok ince değil. Bu mikrofon mudur bilmem bir şey işte algılıyor. Bir de mikrofon cızırtılı. Nedenini de çözemedim. O cızırtıyı gö- e, kaybettirmeye çalışıyorum ama bir şekilde kaybolmuyor. Nedenini de bilmiyorum. Tamam, yüklendi diyelim. Hop, bitti, tamam. Şunu kapatayım da. Şimdi buna geliyoruz. Buraya giriyoruz zaten. Ben şimdi giremem O B S'te. Fraps'a gireceğim. Ee, hemen geçelim yani. Ne duruyoruz? Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi oyuna giriyor. Yani bunun serisini çekeceğim. Onu yarın atarım. Çünkü bayağı bir video attım bugün. iki tane attım. Yani ya bir tane ya iki tane. Yarın da atarım birkaç tane. Yani ama e, gün e, on sekizi ile yirmi beşi değil, yirmi üç mü? Soru cevap için aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.